Derslerimizde basit elektrik devresinden bahsediyoruz değil mi? Nedir o? Anahtar, lamba ve pil.
Anahtar,
Bu da pil yuvası biliyorsunuz.
Enerji.
Şimdi bizim buradaki lambamızın çalışabilmesi için burada iki tane bir buçuk voltluk pilimiz var. Piller neydi arkadaşlar? D C kaynak değil mi?
Evet.
Elektrik akımını ikiye ayırmıştık. Alternatif akım, bir de D C dediğimiz doğru akım.
D C Doğru.
Bu iki tanesi bir buçuk bir buçuk üzerinde yazıyor zaten. bir buçuk volt iki tanesini pil yuvasına koyuyoruz. Buradaki pil yuvasına koyarken zaten bakın pil yuvasına baktığımız zaman iç kısmında görüyorsunuz değil mi? Artı ve eksi kısmı belirgin zaten.
Evet hocam.
Bakın burası artı. Pilin artı kısmı burası. Bakın burada yazıyor. Bırakıyoruz içine bu şekilde. Buradan gelen artımız lamba üzerinden geçiyor. Butondan devresini tamamlıyor ve eksi de devre tamamlanıyor. Elektrik akımını biliyorsunuz.
Böylece
Butonu kapattığınız zaman elektrik akımını aslında kesmiş oluyorsun. Bizim evlerde kullanmış olduğumuz prizler de tavan lambaları iki yüz yirmi voltla çalışıyor ya. Aslında o duvardaki priz aynı işi yapıyor. Bakın bastım. Ne oldu? Buradaki anahtar kapandığı için elektrik akımı lamba üzerinden devresini tamamladı ve lamba yandı. Anahtarı açtığımız anda ne oluyor? Bakın buradan gelen elektrik akımı lambadan geçiyor, burada bekliyor. Buradan buraya geçebilir, devresini tamamlayabilir mi? Hayır. Ne zaman? Butonu kapattığımız anda üç volt ile küçük bir lambayı çalıştırıyoruz. iki buçuk voltta çalışan bir lamba. Buton kullanıyoruz. Basit bir elektrik devresi. Buna iki yüz yirmi voltu da aynı şekilde evlerimizde kullandığımız lambaları yine buton ya da anahtarla açıp kapatabiliyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Evet, bağlantısı gayet kolay. Buraya satın almış olduğunuz bakın pil yuvası var ikili. İçerisinde iki tane normal pil. Bunların tak-, takılma yönleri belli. üç volt. Lambanın sökülme işlemini de göstereyim. Bakın. Lambamız aslında bunun dip kısmı artı, gövdesi eksi.
eksi
Bakın buraya iç kısmına bakın. İç kısmında ne var?
boşluk mu?
Yok, şu altının oturduğu kısım var. Bakın bunu böyle çevirerek buraya oturtuyoruz.
Oturtuyor.
Aslında nereye değiyor? Artı. Buradan gelen artı bakın lambanın alt kısmı. Lambanın gövdesi eksi. Nereden geçiyor? Buton üzerinden devreyi tamamlıyor. Zaten buradaki kablolama işlemini hepiniz yaparsınız. Gelen kabloyu vidaya sıkıştırıyorsun sadece. Bunu nereden bulabilirsiniz? Bunları artık kırtasiyede bile satıyorlar. Pil yuvası, iki pil, bir tane buton, bir tane de lamba. Bunun alttan bakın. Alttan ne var? Buradaki kabloları sıkmak için buradan içine koyup buradan sıkıyorsun. İstiyorsan bakın böyle açabilirsin. Şöyle bakın çeviriyorsun. Anladınız değil mi? İç kısmını yapıp buradan sıkabilirsin. Ama çeşitli butonlar var arkadaşlar. Burada önemli olan basit elektrik devresini anlamanız.